Arkadaşlar sizinle birlikte benim adım Efe. Sizlerle birlikte bugün N S S oynuyorum. Sizlerle birlikte bunun üçüncü. dördüncü bölümlerini yapacağım. Ama sizlerle birlikte bir şey dileğim var. Bir şeyim var. O da abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Şimdi bir başlıyoruz. Bir grup Stone oyuncusu girip oldu ve sonra da sonraki maçta oynayıp oynamayacakları belli değil. Şimdi başlıyoruz Türkiye Kosova. Bakalım Türkiye maçında Türkiye antrenörü bizi seçmiyor. Çok üzülüyorum arkadaşlar bizi seçmediği için. Şimdi e, verelim. Araba çarpmış. Şimdi Zırka maçına başlıyoruz. Mağrup iyi oynuyor. Şimdi top ağlarda net bir fazlalı vuruş. Mağrup ilerledi ama kaleci kurtardı. Mağrup topu ileri gönderdi ancak tribünlere gitti. Messi hücum etmek istiyor. Zırka için harika bir fırsat ama direğin üstünde dışarıda. Zırka iyi oynuyor. O direkt patladı. Zırka topu inanılmaz bir gol kaçtı. Son vuruşu yapamadı. Serbest vuruş kullanıyor Mağrup. Mağrup dışarı çıkarttı ve Mağrup kaleye yaklaştı ama top uzaklaştırıldı. Mağrup için gol pozisyonu ama kaleci kurtardı. Ortanın hedefi Messi. Messi orada havadan kaldırdı, Messi'den vuramadı. Fırsat kaçtı. Şimdi kırk dört dakikalarda ilk yarı bitiyor. Ve hakem düdüğünü çaldı. Messi topu kazandı. Messi ileri görmek istedi. Messi verdi. Offside. Zırka topu harika taşıyor ancak fırsat harcanmış oldu. Messi topu aldı. Messi kaleye karşı. Messi defansı geçip ve dışarı. Kaleyi bulsa gol olabilirdi. Messi yüksek kafa. Messi yakınlara oynamak istedi. Messi yakınlara oynadı. Verdi arkadaşına topu. Ama dışarı, top dışarı gitti. Zırka için harika bir fırsat ancak fırsat harcanmış oldu. Mağrup yeniyor şimdi. Mağrup iyi oynuyor ama bayrak havada. Zırka kaleye yaklaştı ama kaleci kurtardı. Mağrup ilerledi. İkinci gol gelebilir mi? İp gibiden dileği sıyrıldı. Zırka için gol kaçtı. Messi'ye top gelmiyor ama kaleci yakalandı. Ve bir sıfır Mağrup yendi bakalım. İkinci maçımıza geçelim. Ve yıldız puanımız düşüyor. beş lira aldık. otuz altı liramız var. Hayatımıza gidelim. Lükse gidelim. Lüksümü her şeyi edelim. Yetmiyor paramız. Bazılarını geliştireceğiz. Oyun konsolunu geliştir. Bunu da geliştir. Bunu da geliştir. Paramız az kaldı. Ve maçımızı oynayıp Kumarhaneye devam et diyorlar bizi. üç lira kazandık. Sonra gidelim. Maça gidelim. Ve Zırka Zorya maçı sizlerle birlikte bakalım. Şöyle bir pas verirse gol şansı ama geçmiyor defansı. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Kaleci rahatlıkla kontrol etti. Zorya topu ileri gönderdi ancak şut büyük farklı kaleci. Yüksek kafanın hedefi Messi. Messi havadan kaldırdı. Messi gol attırdı. Asist yaptı Messi. Messi asist yaptı. Messi Zorya kaleye yaklaştı. Top ağlarda Süper Lig. Süper bir gol. Zorya topu ceza sahasına soktu ve ilk yarı bitiyor. Zirkya ilerledi. İnanılmaz bir gol kaçtı. Son vuruşu yapamadı. Messi top sürme şansı. Messi. Messi çalımları atıyor. Messi geçti onları. Şimdi orta hedefi. Orta atar mı? Orada kafa vuruşu. Defanslardan izin vermedi defanslar. elli dört dakikalardayız. Şimdi serbest vuruş kullanıyor Zorya. Kaçtı dağlara taşlara. Messi'leri yine S kullanıyor. Messi çok iyi çalım atıyor. Messi yine attı. Boşta. Messi o golü yapar mı? Messi attı golü. Takımın için iki bir yapıyor. Şimdi Zorya kaleye yaklaştı ama kaleci tokatladı. Zırkya gidiyor ama şut dışarı gitti. doksan dakikamız bitti. Bakalım nasıl olacak. altıda yedi verdiler. Ve dördüncüyü az yükseltti. Kariyerindeki elli gole ulaştık. Büyüleyici yakın kontrol ve oyunculara adeta bir hayal gibi geç gibi geçebilme yeteneğini Messi kendisini çok tecrübeli top sürmeyi olarak gösterdi. Şimdi istatistiklerimize bakalım. Kaç gol kariyerde yüz yetmiş altı for gol iki kariyer sezon. Kariyerde elli gol, hat-trick bir, pas on dört, üç yüz elli üç, asist altı, yüz altmış dört kariyer, maç yıldızı kariyerde yirmi, uzun gol yüz elli, on beş yedi metre, otuz iki metre, uzun pas yirmi sekiz sekiz metre, otuz yedi dört metre ve kafada böyle. Şimdi hangisini seçsem yorumlara yazın bakalım. Siz hangisini seçersiniz? Bence antrenörü seçelim. Kız arkadaşı çok çünkü. Forska Zırka. Zırka'yı Da bakalım kaç kaç biter, yorumlara yazın. Şimdi bakalım Forks için bir fırsat. Ama şut engelledi. Messi kafa vurmak için zıplıyor. Messi bunu atar. Messi attı. Messi attı golü. iki dakikada Messi. Şut direkti hücumu rolü üstleniyor. Works için gol pozisyonu. Works harika bir fırsat ama kaleci kurtardı. Şimdi Zırka için bir orta. O top direkte patladı. Zırka topu sahasına soktu ve gol! Uzak mesafeden. Serbest vuruş kullanıyor Zırka. Karşı dışarı gitti. Zırka için gol, harika bir fırsat ama kaleci tokatladı. Force gidiyor. Ancak dışarıda ortanın hedefi Messi. Messi buradan deniyor, kaleye de yakın. Sekti orada. İkinci yarıda iki sıfır yeniyor Zırka. Zırka iyi oynuyor. Gol kaçtı. Serbest vuruş kullandı Works. Works ilerledi. Ağları sarsıyor. Bomba gibi bir şut. Yüksek kafanın hedefi Messi. Messi. Messi çok iyi bir kafa vurdu orada. Hazırlık pasları oynuyor, kuruyor. Ve asist yapıyor Messi şuradan asist yaptı. Messi asist yaptı. üç bir yapıyor Wolves'un maçında. altmış dokuzuncu dakikalardayız. Zırka iyi oynuyor. Dördüncü gol geliyordu ama kaleci yakaladı. Müthiş bir şut ancak dışarıda. Ve maç sonu üç bir. Bakalım fırsat dört, iki ve yedi beş. Yükseldi yıldız puanımız. Sıralamalara bakalım. Kısa pas iyi, uzun pas kötü, bitirme kötü, uzun şut kötü, kafa iyi, çaprazlama iyi, duran top iyi, top sürme iyi. yedinci de serindeyiz. on sekiz puan var birinciliğe. Ve kız arkadaşın Sutre ile gezmek istediği izin veriyoruz. Ve bakalım. Zırka kaleye yaklaştı ancak fırsat harcanmış oldu. Messi hücum etti. Messi pas aldı. Messi şöyle bir pas verir mi? Ve kaleci kurtarıyor ve defanslar izin vermiyor.
O mesafede o golü nasıl kaçırdı? Zırka gol atıyor Zırka. Zır ve penaltı. Penaltının başında gol tam ortaya. iki bir geldi, geri dönüyorlar. Zırka çaresizlik. T V Kıl için harika bir fırsat olamaz. Plase vuruş dışarıda. Zır ve Zırka atıyor. Zırka, Zırka. Ve ancak fırsat harcanmış oldu ve devre arası ve maça başlıyoruz. Zırka iyi oynuyor. Müthiş bir fırsat harcanmış oldu. Devir kız topu harika taşıyor. İnanılmaz, o mesafede o golü nasıl kaçırdı? Messi topu kontrol etti. Messi. Messi'nin ne yapacağı belirli olmaz derken defanslar izin vermiyor. Messi yorgun. Ve seksen altıncı dakikadayız. Messi çıktı oyundan, yorgun gözüküyor ve üç iki maç bitti. Bakalım. Ve yıldız puanımız düşüyor. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.